Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu kanalının kurucusu Enis Kirazoglu. Yanımda da Şebnem'in Oyun kanalının co-founder'ı, yani ortak kurucu ortağı Şebnem Oyun da var.
Merhaba.
Klasik girişiyle başladı. Resident Evil'ın on ikinci bölümüyle karşınızdayız. Elimde görmüş olduğunuz şey bıçak. Ama sadece bıçak var zannetmeyin.
Bıçak.
<coughs> Sadece bıçak varmış lan. Hiç adam akıllı bir şey çıkmadı vallahi.
Dört tane ondan varmış. Hı.
Şimdi en son Mia ile Zoe'nin nerede olduğunu öğrenmiştik. Sonra Lucas videoya girmişti. Buradan sağ çıkamayacaksın demişti. Lucas'ın evindeyiz şu anda. Bakalım sağ çıkacak mıyız, çıkamayacak mıyız? Şimdi gör. Aa, dışarı çıktık lan. Dışarı çıktık zannetmiştim. Dışarı çıkamamışız. Aa, mermi. Aç gibi mermiye saldırıyorum Şebnem.
Al zaten. Nerede görürsen al. Affetme.
Ya ben bunu hayır ya. Ben bu sopayı... Ha gerçi dur şurada şey var.
Hemen şurada. Alacaklarını al.
Ha aynen aynen.
Ben sana onu diyecektim de öyle tatlı konuşuyordun ki <laughs> bölemedim.
<laughs> Alacaklar aldım.
Şu kutunun içinden ne alacaksan her şeyi al yanına.
Ama biz bu... Ama biz bu sopayı uzun zaman önce bıraktık ya zaten Şebnem.
Tamam, olabilir. Mesela gerekli gereksiz şeylerimizi ayıralım.
Yani bu gerekli olmaz diye düşünmüştüm bir daha. Oluyormuş demek ki. Çevir Ethan babacım, çevir. Ethan Mia ile Zoe'nin peşinde bu arada ilerliyor. Ee, yani Mia ile Zoe de bir yere bağlıydı en son. Ha, kendi kendine konuşuyormuş.
Sesini açayım biraz.
En sonda yo, iyi bence ya. Şey oldu hatta. Bu Zoe bize demişti ya serum yapmak için bir kafaya bir de kola ihtiyacımız var diye. Kolu bulmuştuk. Fakat kafayı bulamamıştık ya. Kafayı da en son bulduk. En son bölümün dünkü, dünkü diyorum. Tabii dünkü bölümün sonunda kafayı da bulduk. Kafayı bulduk <laughs> deyince dünkü bölümün sonunda bir kafayı bulmuşuz Şebnem.
Evet.
Of.
Ondan sonra da kendimize gelemedik. <laughs>
Ay, benim esprime gülmedi. Kendi esprisine güldü ya.
Evet, kendim yapıp kendim geleyim.
Bunlar patlar patlamaz artık herhalde ya.
Onunla yakma ya. Belki gerekli, gerekli bir şey var, yanıyor.
Olur mu canım, öyle yanmıyorlar. Öyle bir mantığı yok oyunun. Oo, iyi mermi verdi. Gene bir olay var belli yani. Ne zaman mermi bulsak bir olay çıkıyor. Hatta şuradan hazır Chamfield almışken bir tane daha sağlıklı içecek yapalım kendimize. Helal oksijenli suyumuzu yapalım. Burası anasının evi değil mi ya Şebnem?
Ben de öyle buralardan geçmiştik. Buraya geçmedik de benziyor, yok buradan geçmedik.
Benziyor demek ki ya. Yok yok. Benziyor. Benzemesi normal, birbirleri arasında büyük ihtimalle yüz metre bile yok çünkü.
Yalnız ben oyunun biraz sesini açacağım ya. Böyle tam hissedemiyorum.
İyi aç. Halt ettik aç. Oyunun sesini aç. Heh, al açtığın gibi geldi. Of. İkide aldım. ikide. Ayık olacaksın kertenkele.
İyi de ölmedi galiba.
Öldü öldü. O son çırpınışlarıydı. Bak şurada da var. Bunlar biraz fazla oldular. Ben biraz tüymeye başlıyorum şu anda. Koş canım Ethan.
Hızlı koş.
Bu hızlı bu. Maksimum bu koşuyor. Çok kondisyonlu bir kardeşimiz değil Ethan anladığımız kadarıyla.
Elimizden çıktı.
O yüzden babam bile çıksa
Arkanda da var galiba aynısı. Bir kamera.
fark ettim Şebnem, sıyrılmaya çalışıyorum. Vücut çalımlarıyla, estetik vücut çalımlarımla.
Kapat.
Hı.
Gelmezler herhalde.
Ben kapıyı açmayı bilmiyorum.
Ha, evet, evet zaten sandığın olduğu yere geleceklerini zannetmiyorum. Alev mermisi aldım. Alev mermisi neyin mermisi ki? Bu silah mermisi değil.
Shotgun'ın hiç var mı?
Var var. Şat.
Al hepsini al.
Of.
Çok fazla mermi var. Hakikaten ben de korkuyorum bu sefer.
Çok fazla mermi var. Şu an bir tırstır, tırstırdı beni. Ne bu gunpowder? O mermi bile yapabiliyorum şu anda. Baksana bir mermi yapayım sana.
Nasıl yapıyorum hakikaten onu görmek istiyorum.
Şu an yapamıyormuşum pardon. Bileşenlerden Strong Chem Field. Field yok çünkü. Bir bileşen daha alırsak yapabiliriz. Oh, herb aldım.
Bunu da al. Burada bir şey kaldı sanki ama neyse.
Müziği duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum.
İyi, delirmemişiz. Aa!
Aa, oley hemen bulduk.
Mia.
Mia. Biraz sesini açacağım ya.
Ee, niye konuşmuyor bunlar benimle?
Zoe? Zoe, I...
Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients?
Ay, hemen mi lazımmış ya?
What are you doing?
Şöyle dedi, zamanımız yok. İki bileşen de var mı yanında dedi. Ben de var diyemedim çünkü yok. İkisi de kasada.
E al kasa burada.
Alacağım şimdi bir dakika.
Çabuk al.
Bu bir. Gel canım. İkincisini alacağım şimdi. Nerede o? Ha, ikincisi zaten bende. Bir de sev çakıyorum beyler bayanlar.
Haydi bakalım.
Sevlerken çay alalım. Heyecanlandım ha.
Ben de.
Bu kadar mermi... Ya tamam bir dakika. Ya PlayStation bir dur ya.
İnşallah gittiğimizde oradadırlar. Ha evet tamam.
Şimdi sor, bir daha sor. Aynı soruyu.
Hurry and give me the serum ingredients.
Al.
Right here. There should be enough, right?
If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming.
Babacık geliyor diyor.
Good. There's enough for two.
İkimiz için yeteri kadar var dedi şu anda adam. Yani ikiniz, ikimiz için derken Mia ile kendisini kastetti büyük ihtimalle. Ne yapıyor orada?
So after we make the serum, what's next?
Nasıl bir serum yapıyorsun ya?
There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But neither of us will get very far without the serum.
Dışarıda bot varmış. Bota binecekmişiz. Ne? Ne yapayım?
Hey, one of those is mine.
Lucas sen misin?
Oha ne kadar büyük.
Zoe o kıçını eve götür dedi. Seninle sonra uğraşacağım dedi. Sen kimsin ya?
Kapışalım birader. Ben de...
Öyle öleceğini hiç zannetmiyorum.
Ben bundan nasıl kaçacağım ki?
Seni dayak manyağı yapacak. Bom bir şey patlayıcı gibi bir şey almış. O üç tane şeyi at.
Heh.
Evet. Gözüne vur. Aa, öldün mü lan?
Büyük ihtimalle yere düştükten sonra gözüne vuracağım.
This is getting old, Jack.
Jack diyor baba ha bu. Ya ama bir saniye canım.
Kaçmaya çalışma, vurmaya çalış.
Şebnem mermi doldururken nasıl vurabilirim? Şu mermiyi bir dolduralım. Açmış. Yemek var. Yiyelim beraber. Oradan. Şahane.
Evet. Buradan öldü onu.
Buradan öldürür onu. Buradan sence öldürebilecek bir halim var mı?
Vur.
Şebnem isabet almak zor bir şey. Of. Çok iyi vurdum lan.
Yangın çıkıyor içeri.
Şunu doldur bir.
Babacık.
Babacık yukarı çıktı.
Babacık buradayız.
Babacık etraf yanıyor.
Ondan kaçıyor galiba.
Ya ben bunu, bunu vuramayacağım belli ki.
Hayır hayır, o, bu, bununla, bu silahla hiç olmaz Enis. Biraz sağlam silahlarını kullan.
Ama mermisi Şebnem yani çok zaman bekliyorsun orada. Her geri sekmesi... Bak burada da iki vuruşla alıyorsun aşağı.
Ee, o hakikaten öyleymiş.
Nerede onun? Bir yerinden daha göz çıkmadı mı o? Dur dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hay hay bana vurma, bana vurma. Su. Ne gülüyorsun lan?
Su <laughs> diye şuna gülüyorum.
Su ama. Nerede bunun şeyi nerede? Götü başı nerede bunun? Ölmedin mi sen hala ya? Amcaoğlu ama biraz yardım yani. Öl artık ya.
Öldü galiba.
Şebnem bunun neresine vuracağım? Daha bir yeri kalmadı bunun. Sana fuck you lan. İt. Nerene vuracağım ki ben seni? Ha bir dakika şurada galiba. Bir aşağı düşelim. Bir aşağı düşelim. Kuyruğunda bir şey kalmış galiba. Ya Ethan biraz Allah aşkına seri ol ya.
Çok yavaş değil mi ya? Ağır kanlı.
Ben bir handgun mermisi aldım ama vuracak yer kalmadı ki bunda.
Bir şey yok muydu?
Gördün mü söyle Şebnem.
Ben bir şey göremiyorum çünkü. Ha?
Ah orada.
Kalk kalk şu.
Evet.
Öl artık, öl, ne olur öl.
Kalbi galiba şöyle tuttu gibi yaptı.
İşte öyle bir şey yapmadı. Nasıl salladı? Nasıl hayal etmek istemiş?
Yaptı ya, sanki şöyle eliyle şöyle bir şey yaptı gibi yani.
Bir şey yapmadı. Yaptı mı bir şey?
Yalnız her yere mermi şey yapmışlar ha, saklamışlar.
Saklamışlar tabii. Nerene vuracağım abi senin? Daha var mı senin bir vücudunda? Çık canım, çık Ethan'ım. Çık biraz seri. İkişer üçer çık ya. Hiç mi erik bahçesinden kaçmadın? Biraz hızlı ya. Oo, adam benden önce çıkmış.
Baksana bu aynen bizden önce çıkmış ya.
Şöyle bir alttan bir bakayım istiyorum da. Ya bir dur ya.
Üstüne atlayacak, üstüne atlayacak.
Ne atıyorsun sen?
Ejderha gibi, ejderha.
Ethan. Buradayım. Ya Ethan dur ya, hiçbir şeyin yok. Baksana kafa göz hiçbir şey kalmamış ki bunda.
Yine bir yerinde var demek.
Zamanını harcıyorsun diyor bana.
Ne için?
Ne bileyim ben.
Yanacak mıyız? Onu mu demek istiyor? Zamanında ölüp gidemezsek. Bu arada Mia ile Zoe kaçtı mı?
Ya sığır gibi yatıyorlar, bir şey yaptıkları yok. Baygındır kesin Zoe. Ben hiçbir şey göremiyorum. Açık ve net söyleyeyim, hiçbir şey göremiyorum şu anda. Alttan üstten bakmaya çalışıyorum. Hani görmediğim yerlerinde mi var diye de.
Şurada mı var ki?
Şurada diyorsun, şu an çok açıklayıcı oldu gerçekten. Vücut bölgesi söyle kızım.
Ya bunun vücudu mu var be? Neresini söyleyeyim?
Var işte, kafası şurası.
E şöyle eliyle şöyle yap deyince öyle nasıl yapsın dedin?
Hayır canım, yapmadı dedim yani.
Yaratık.
Nasıl yapsın demedim.
Hayır yaptı.
Şu kolumda mı?
Kalbine vurdum, kalbine şey oldu.
Sağ kolumda mı var ya?
Ayrıca bunun hiç başı çok belli değil.
<laughs> Senin terbiyesiz. Ya bir dur sen de Ethan ya. Şeyden nem kapıyorsun ha. Osuruktan nem kapıyorsun. Hah.
Ha işte. <laughs> Hadi.
Ay bitti zannettim.
Çabuk kapatacak orasını.
Bokumu kapatır gel.
Artık bitti. Oyun bitti.
Ya bitmedi mi? Şebnem bu ölmüyor.
O zaman daha var demek ki henüz. Yo öldü gitti bak bitti.
Öldü, yukarı çıkmıyor Ethan zaten. Ha ölmüş şu an. Yukarı çıkmaması sebebi belli oldu.
O da öldü.
Ha?
Ağzının ortasına veririm. Ağzının ortasına.
Sen kim köpeksin be?
İt.
Bizi suyun altına falan çekiyor.
Ne oldu? Öldü mü?
Bitti artık, bitti.
No. I've seen everything.
Her şeyi gördüm dedi.
Neyi gördük yani?
Yani hani şey diyor, Amerikalı ya, espri yapıyor işte. Şu ne? Bunu alamıyor muyuz? Ya bir çekilsen ayak altından Jack. E gidemiyor.
Ya midem bulandı ya. Gidemiyorsan dönerek git Enis. Arkasından dön. Oradan zıplayamıyorsun demek ki. X tuşu bunda zıplamıyor aşkım. Uncharted dörtte o. Ah.
Ethan, this way.
Biliyordum böyle bir şey olacağını. Çünkü orada bir sandık var ve sandığı alamıyorum.
You... You want me to
Serumu kullan dedi.
Bulamıyor muyum?
Serumun bir tanesini kullandım mecburen.
Allah.
Bu normale dönecek şimdi.
Normal adam mı olacak?
Normal deme olsun anasını...
Ya küfür etme be oyun oynarken.
Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Annesine böyle bir evlat edindiği için sevgilerimi ileteceğim diyecektim. Normale dönmedi ki, bu patates oldu.
Are you all right?
Ya Zoe bir dur Allah'ını seversen ya.
Yeah.
All Right'a benzer bir halim var mı?
Come on. Mia's waiting for us.
Mia bizi bekliyor gel diyor ama gelmem şu an, bekle. Elimde bir tane var. Zoe'ye mi Mia'ya mı kullanacağım bunu?
Kendimize.
Bizde yokmuş ki. Bizde yok.
Bize yok. Biz iyi miymişiz?
Aa, biz zehirli değiliz. Biz iyiyiz, iyiyiz.
Tamam. Aman aman kim alırsa alsın o zaman bize ne.
<laughs> Bizi ilgilendirmez değil mi? Mevzu bizle alakalı.
Ayrıca Zoe bizim umurumuzda değil ki. Mia'ya vereceğiz tabii ki de. Zoe'den bize ne?
Ama Zoe bize yardım etti Şebnem.
E tamam olabilir. Ama biz bur Mia için buradayız.
Ama Zoe de kaçmak istediği için yardım etti.
E tamam olabilir.
Ama Zoe olmasaydı çıkamazdık burada.
Kaçsın. Nasıl çıkamazdık?
Nereden bileceğiz ki biz bunları Zoe olmasaydı?
Gerçi Mia da çok salak ya.
Bence de Mia'nın çok beyni yok gibi. Zoe ile mi anlaşsak?
I had to use one of them.
Bir tane kaldı sadece.
There's only one left.
There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now?
Zoe sen niye panik oluyorsun? Sen kullandırdın serumu. Hah, seç bakalım. Seçeceğim mi?
Bir konuşalım bu konuyu, bilmiyorum. Sen kim düşünüyorsun?
Zoe.
Zoe'yi.
Ya hayatımız zaten Mia ile
Geçirdik ve Mia biz Mia yüzünden buralara kadar geldik.
geçirdik. Ha, bence Zoe'ye basalım geçelim ya.
Hayatımızı karartan Mia'ydı aslında baktığın zaman.
Zoe kötü bir ailede yetişmesine rağmen başarılı olmuş. Vatana millete hayırlı bir insan. Mia'nın suratı bir de yani Mia korkunç zaten. Ben evde Mia'yı görsem korkarım yani.
Sen seç, sen oynuyorsun.
Aa, niye bana şey yapıyorsun? Sonra bana laf atacaksın. Al.
Hayır.
Bastım Zoe'yi.
No.
I'm sorry. I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety, and then I can come back for you.
Değilim.
Go. I don't want to hear it. Both of you just go.
Sonra senin için geri döneceğim dedi ama Mia duymak istemiyorum dedi bunu.
Go!
Git diyor sadece. Git.
Dönmeyeceğiz tabii.
My place is here.
Ben niye dönelim ki? Ben olsam dönmem.
With her.
Don't be ridiculous.
You forget. I still have a job to do.
Benim yerim zaten o onun yanı diyor. O dediği de büyük ihtimalle kız. Unutma yapacak hala işim var zaten burada diyor. Zaten Mia kafayı yemiş ki. İyi, iyi olmuş Mia'yla gitmediğimiz.
Ha, botumuzu batıracak gibi bakıyor yalnız. Çok yanaşmasın o bize. Pis Mia.
Şu motorun bir yok mu turbosu? Motorun ne? Elle çırpsam daha hızlı giderim lan.
I'll send help.
Ona yardım göndereceğim dedi. Oyun bitmiş gibi değil mi şu an?
Sanki şeyde nehirde böyle bir romantik şeye çıkmışsınız gibi. Ay ışığında.
<laughs>
<laughs> Çay koyacağım bir ara. Durdurduğumuz oyunu. Bitti gitti herhalde.
Ay valla.
Bitti mi? Hala gidiyoruz.
Hiç bitecek gibi zannetmiyorum. Daha var. Benim bildiğim oyun bu kadar kısa sürmüyor yani. sekiz dokuz saat diyorlardı.
Biz kaç saat oynamışız?
Thank you.
Beni seçtiğine inanamıyorum diyor Zoe.
Can't believe you chose me.
Mia's no good to anyone right now, but we might make it out of here in one piece.
Mia'nın şu an, şu an kimseye yararı yok.
Also,
I want to know what all this is about, starting with Mia.
Mia came here with Evelyn. That's how it started.
Hmm.
Evelyn.
Hmm.
The kid. I knew Mia was hiding something.
Her şey Evelyn'le başladı. Mia Evelyn'le buraya geldiği anda işler başladı diyor. Biz de Mia'nın bir şey sakladığını biliyorduk dedi.
That. There's the boat that Mia came with Evelyn on.
Ha, bu gemiyle birlikte gelmişler. Evelyn'le birlikte.
They came on that? Let's go take a look.
Niye?
I'm not going back there.
I gotta know what Mia was up to.
Ya abi.
Tam bir mal, biz bu yüzden mi Zoe'yi seçtik ve biz her şeyi unutmak için
What the hell was that?
It's her.
seçtik.
Evelyn doesn't want us to leave. <gasps> No! No!
Zoe?
Evie! Please!
Zoe?
Evie! Oh my God!
Zoe?
Ee?
Zoe!
Serum bu gene boşa gitti.
Aynen öyle. Bu serum gene harcandı ve gitti.
Ya Ethan madem öyle yapacaktı, Mia'yı alsaydık yanımıza.
Hayır, Ethan da gerizekalı. Ethan ne dedi biliyor musunuz e, beyler bayanlar? Ethan dedi ki madem dedi Mia ile Evelyn bu gemiden geldi dedi, durup bu gemiye bakmak istiyorum dedi. Mia'nın neyin peşinde olduğunu öğrenmek istiyorum diye gerizekalıcı bir şey söyledi. Ben de sinirlendim bunun üzerine. Sonra Evelyn çıktı ve böyle bir şeyler yaptı. Yani duydum this way dedim de.
This way dedi, bu dedi.
Aa, Mia'yız. Geçmişe mi döndük acaba? Evet, şu an Mia olduk. Acaba bize geçmiş mi anlatıyor Şebnem?
Şu an hiçbir şey yok ki değil mi elimizde?
Evet. Evelyn Mia'yı seviyor mu acaba? İnşallah seviyordur.
Şu an senaryoya dair bir şeyler öğreneceğiz. İlk kaza anları olabilir bu.
Galiba gemideyiz şu anda. Evelyn'i bulacağız galiba, galiba biz. Onu da alıp. Yo, bu biziz.
Ethan? Ethan! Ethan! Ethan!
Mia olarak biz buraya nasıl geldik?
Ve onlar niye bizi alıp gitti Ethan'ı?
Ulan oyunda bir salaklık olmadı değil mi? Oyun acaba kesin Mia'yı seçer bu diye Mia ile Ethan'ı aynı botta mı varsaydı acaba?
Hayır canım, iki seçenek verdiyse ikisine göre ayarlamışlardır. Öyle bir şey olmaz.
Değil mi yani? Ben de öyle düşünüyorum da Mia nereden çıktı ki şimdi? Saçma değil mi?
Mia'nın çıkması hadi şey olabilir hakikaten de. Geçmişe gidip de o hikayeyi görüyor olabiliriz ama Ethan var yani.
Ama Ethan'ın kolunda bir de kolunda şey vardı. Kalp şeyi vardı.
Evet işte Ethan olmasaydı eğer öyle diyebilirdik.
İyi, Allah'tan herkeste flashlight var. Ya saklanmalı kaçmalı bir şeyler olmasın. Benim başka bir isteğim yok sizden. Sevgili oyun.
Ben saklanmalı kaçmalı bir şey istiyorum. İnşallah öyledir sevgili oyun.
Şu an geçmişe gittik. Kaza anında bir gitti geldim ya orada.
Evet.
What was that?
O neydi ya diyor.
Senin bilinçaltında bebeğim.
Onu da sen söyleyeceksin bize Mia. Biz nereden bilelim o ne? Bu ne karanlık ya.
Ben asla böyle yavaş hareket edemezdim ha.
Lan ananı. Burada mı? Bana mı diyorsun?
Evet, hızlı hızlı koşarak giderdim, evet.
Şu an koşuyorum zaten. Bu yani bu maksimum koşu bu zaten. Şu an koşuyor. Ben de koşuyorum canım.
Diğer çekmeceler.
Cık, açılmıyor. Niyeyse bir tanesini açmayı denedik. Ee,
Tekme.
anın.
They're dead. They're all dead. What is it? The engine room.
Hepsi öldü.
What the fuck are you talking about? She killed them all!
Oğlum herkes öldü.
Fuck. What the hell is going on? We need some weapons. Is there any weapons on this ship? I, I, I don't know, but... Look, let's go this way. Maybe we can get out of here.
Ha, buradan gideceğiz. İpucu verdiler bana. She killed them all. Çocuktan bahsediyor. Evelyn'den bahsediyor galiba. Hepsini öldürdü diye. Belki de Mia öldürmüştür. Bilmiyoruz da. Şey gemide gemide silah var mı dedi. Bilmiyorum dedi adam da.
Evelyn niye öyle bir şey yapıyor ya?
Ne bileyim ya.
Pis pis bir şeylere dokunuyor.
Ben bayağı tırstım ya.
Kısık gözle de baksan göreceksin yani. Hiç o gözlerini kısmana gerek yok.
Kısık bakınca daha hızlı kapatabilirim gözlerimi. Yani bir şey olduğu zaman yapabilirim. Gemi mürettebat şey. She's not my child. Benim çocuğum değil. Ee, birinden saklanıyor olmalıydı diye bir altyazı çıktı.
Kapıyı açsana.
Bu abimiz de ölmüş.
Bakalım bir nasıl ölmüş.
Tamam, bakacağım.
Görmedim.
Bir saniye. Bir silah arıyorum şu anda. Yani çok güzel bir bölüm olmamış onun için. She's inside me, she's inside everyone. Ee, o kız benim içimde, herkesin içinde. Yani bir sevgi sözcüğü olarak mı acaba?
İçimizde yani. <laughs> İçimizde yaşıyor.
Oo. Bayağı fantastik. Şöyle hızlı döndüğüm zaman kusuruma bakmayın, benim de midem bulanıyor. Bu ne? bin dokuz yüz seksen yedide yapılmış, yetmiş bir ton ağırlığında, dokuz yüz kırk sekiz feet uzunluğunda.
Settle down, little girl. Settle.
Kız manyak ya.
Neden yani?
Bence neden yani?
Are you remembering?
Evet.
Hatırlıyor musun?
What?
Hatırlıyoruz.
What are you?
Kesinlikle küçük kızlar daha psikopat.
Peşinden gidelim mi?
Evet.
Yani başka bir şans bırakmıyor bize de. Bizi öldürmeyecek herhalde. Öldürse öldürürdü yani şu ana kadar. Ne bu, merdiven mi? Ya yukarı bak, yukarı. Hah, bir ölü daha.
Bakayım. Elinde bir şey yok değil mi?
Ya kızım ne göstereceksen göster, gidelim işte ya. Silahsız karakter yönetmeyi sevmiyorum, anlamıyor musun?
You said we could be a family.
What are you talking about?
You said!
Bana kızma.
Ama kıza söz vermişiz, bir şeyler söylemişiz.
Wait!
Yani ailen olacak falan.
Hayır, öyle demedik.
Please!
Tired of waiting.
Sö- şey, söz vermiştim, bir aile olacaktık demişiz kıza. Biz ama Mia öyle bir şey demedik diyor. Ne oluyor? Yo, bende bir şey yok.
Silahın olmayınca kaçıyor herhalde. Bir şey yapamayacaksın diye.
E ne yapacağım ben bunu?
Elimizde hiçbir şey yok değil mi?
Yok ve iki tarafta da şey var şu anda. Biz buradan geldik. Ya sevmiyorum ulan saklanmayı işte. Ananı... Sıyrıldın koçum. Sıyrıldın. Sıyrıldın. Tekniksin. Fiziklisin. Yürü oğlum. Yürüdün. Yürüdün. Tutamaz kimse seni.
Az.
Hayır, yanlış şey, yanlış şey. Yanlış şey. Biliyorum onu oraya kullanamayacağımı.
Bundan kaçıp kızın peşinden koşuyorsun şu anda, farkında mısın? Sevindiğin şey o. Oh be, kıza birazcık daha yaklaşıyor.
Kıza bir kıza bir tokadı bastın mı kendine gelir derken
<laughs> Nasıl gelsin be? Senin içine bir girerse görürsün.
ilgili onu kimse dövmemiş. Zamanında dövselerdi böyle olmazdı. O zaman şimdilik bizden bu kadar.
Dayağı hayır.
Şimdilik bizden bu kadar. Şimdi ben otuz dakikadır oynuyoruz. Yeter, yoruldum.
Çok çabuk yoruluyorsun Enis. Ayrıca kıza aile olacağını söylemeseydim bunlar olmazdı.
O zaman efendim şimdilik bizden bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, bir sonraki bölümde Evelyn'in peşindeyiz.
Hoşça kalın.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.